M otuz beş. M otuz beş bacasız mazotlu ısıtıcı kırk bir kilovattır. Deposu toplam elli beş litre mazot almaktadır. Saatte maksimumda üç buçuk litre, ortalamada iki litre mazot tüketimi yapmaktadır. Üzerine entegreli sıfır ile kırk derece arası çalışan ortam termostatı ile tasarruflu ısınma sağlar. Euro dizel yakıt ve yüzde yüze varan verimli yanma ile atık gaz ve duman oranı minimize edilir. Ürün dijital termostat opsiyonuna da sahiptir. Ölçüler: eni elli altı santimetre, derinliği yüz on altı nokta beş santimetre, yüksekliği yetmiş bir nokta beş santimetre. Evo M otuz beş kaç metrekare alana kadar etkilidir? Yalıtımsız üç yüz elli metrekare alandan yalıtımlı dokuz yüz metrekare alana kadar ısıtma gücüne sahiptir. Yalıtımsız alanlar, saç trapez, dört tarafı camla kaplı balkonlar ve benzeri, yalıtımlı alanlar ise içten ve dıştan ısı yalıtımlı betonarme alanlardır. Az yalıtımlı alanlarda iki buçuk metre tavan yüksekliğinde üç yüz elli metrekare alana kadar kullanımı önerilmektedir. Peki Evo M otuz beş hangi alanlarda kullanılabilmektedir? Yanma esnasında oluşan gazları ısı ile birlikte ortama yayması dolayısıyla ev, insan ve hayvanların olduğu alanlarda kullanımı önerilmez. Alçı, boya, sıva kurutma, endüstriyel ürünlerin kurutulması iyi havalandırılan alanlarda ve mevsimsel ısınma için uygundur.